Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle sekiz sınıf İnkılap Tarihi ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, Lozan Konferansı'na gidecek olan İsmet Paşa ve heyetine hükümet tarafından on iki maddelik bir talimat verildi. Ayrıca Mustafa Kemal Paşa Türk heyetine Ermeni meselesi ve kapitülasyonlar konusunda kesinlikle taviz verilmemesini emretti. İtilaf devletlerinin T B M M'nin desteği doğrultusunda bir çözümü kabul etmemesi halinde Türk heyetinin müzakereleri kesip Lozan'dan dönme yetkisi de verildi. Mustafa Kemal'in bu konularda tavizsiz bir tutum takınması neyin göstergesidir? Arkadaşlar burada tam bağımsızlığa verilen önemin göstergesidir. iki. Milli mücadele dönemi gerek savaşın yaşandığı dönemde gerekse savaş sonrasında sanat ve edebiyat ürünlerine konu olmuştur. Pek çok yazar, şair, ressam ve heykeltıraş milli mücadele döneminin siyasi, sosyal ve kültürel olaylarında ilham alarak eserler vermişlerdir. Milli mücadeleyi anlatan edebiyat eserlerine, romanlara dört örnek veriniz demiş. Arkadaşlar burada tabii ki ilk aklımıza gelen kişilerden birisi nedir? Halide Edip Adıvar, Ateşten Gömlek. Yine arkadaşlar Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Yaban, Tarık Buğra arkadaşlar, Küçük Ağa ve yine arkadaşlar Turgut Özakman, Şu Çılgın Türkler. üç. Mustafa Kemal yeni bir yönetim biçimine geçileceğine dair ilk işaretleri milli mücadelenin hazırlık döneminde vermeye başladı. Milletin kendi geleceği konusunda karar verici güç olduğu ve milli iradenin esas alınması genelge ve kongrelere vurgulandı. Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla milli egemenliğe dayanan bir devletin temelleri atıldı. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu belirtildi. Verilen bu açıklamayı Atatürk'ün ilkelerinden hangisiyle ilişkilendirebiliriz? Arkadaşlar burada egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dediği tabii ki cumhuriyetçilikle tanımlanır. dört. Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanması ve T B M M tarafından onaylanmasından sonra İtilaf Devletleri'nin askerleri iki Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul'dan ayrıldılar. Bu gelişme üzerine yeni Türk Devleti'nin hükümet merkezinin yeni başkentinin neresi olacağı tartışmalar başladı. Başkent konusunda başlayan tartışmaların ve bu belirsizliğin sona ermesi gerekiyordu. Ankara'nın başkent olması için İsmet Paşa ve on dört milletvekilinin hazırladığı kanun teklifi on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte T B M M'de kabul edildi. Türkiye Devleti'nin idari merkezi Ankara şehridir maddesinin anayasaya eklenmesiyle Ankara devletin başkenti oldu. Ankara'nın başkent ilan edilmesinde etkileyen faktörler nelerdir? üç tanesini yazın. Arkadaşlar T B M M'nin burada açılması, yine milli mücadelenin merkezi olması, tabii ki arkadaşlar bir de coğrafi bakımdan Anadolu'nun ortasında olması. beş. Soyadı kanunun çıkarılma amacı nedir? Birkaç cümleyle açıklayınız. Arkadaşlar burada kullanılan lakapların kaldırılması ve askeri tapu gibi işlemlerde karışıklığın engellenmesi. Arkadaşlar sınavımız da tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.